Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın bu evde baloncu amca var. Minel, gördün mü baloncu amcayı?
Evet.
Hadi bakalım git baloncu amcayla bir konuş, balon al.
Baloncu ne istiyorsun?
Baloncu amcama baloncu diye bağırmadı bize. Duymadık ki geldiğini.
Baloncu, balonları ben.
Ne istiyorsun Minel?
Bana ver bakalım.
Al bakalım, bir turuncu balon kazandın. Baloncu amca gez bakalım bağırarak gez.
Baloncu, balonlarım var. Baloncu, balonlarım var.
Baloncu amca, baloncu amca.
Efendim?
Bana da bir tane balon satar mısın?
Hangisinden istiyorsun?
Ben sarı balon istiyorum.
Ana bakalım.
Ne kadar?
3 lira.
3 lira. Hemen vereyim. Teşekkür ederim.
Baloncu.
Sarı bir balonum oldu. Ha, sonra geri veriyoruz. O da iyiymiş. Tamam. Baloncu amca benden balonumu geri aldı.
Hayır, dur.
Tekrar satmak istiyor bize galiba, değil mi?
Yok.
Ne istiyorsun?
Ver bakalım sen de. Ver bakalım.
Tamam, verdik. Şimdi bir daha satacak herhalde.
Sen daha küçüksün, sana balon veremem. Sana balon verebilirim.
Ha, ben büyük olduğum için balonlarla oynayabiliyorum ama Minel küçük oynayamıyor mu?
Evet, çünkü büyük olanlar bunları alabiliyor.
Ah Minel çok üzüldü.
Ama neyse ki buradaki beyaz sarı,
Beyaz balonla oynayabilirmişsin.
oradaki de oluyor.
Dur alalım bir tane baloncu amca.
Küçükler. Şimdi balon bakalım.
Al bakalım. Parasını veriyorum. Al bakalım. Hayali olarak para, şakacıktan.
Ama bütün balonları verebilirim.
Ah, hepsini bize sattı. Çok iyi bir baloncu amca bu. Teşekkür ederiz.
Bir tane de bana balon.
Evet. Bu balonları biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın nasıl oluyor. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Hop. Zıplıyor bunlar. Hadi Minel zıplat. Hop. <laughs> Oley. Çok güzel balon. Bakın Minel de yapabiliyor. Zıplat Minel, zıplat. Mert, sen de yapmak ister misin?
Evet.
Hadi onları bırak yere. Al bakalım. Yumruk atar gibi. Hop zıp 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 zıp. Hızlı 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 hızlı. Bak Minel zıplayarak yapıyor, gördün mü? Hadi Mert, hadi yumruk atar gibi sıkı sıkı tut böyle. Don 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 yapıyormuşuz, duydun mu?
Ama patlattılar.
Patlamadılar, merak etme baloncu amca. Hepsi duruyor. Hadi Minel don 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 don. Bom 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 bom.
Ama
Zıplat zıplat zıplat. Ah, balon nasıl zıplıyor? Hadi o zaman biz Mert'le balon zıplatma denemeleri yapalım. Arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
ver bakayım Mina şimdi.
Siz de balonları seviyorsanız çok eğlenceliler, oynayabilirsiniz.
Verir misin? Verir misin?
Hadi bir hoşça
Verir misin?